Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Birlikten kuvvet doğar.
Sisi ve Yoyo sahneyi kasıp kavurmaya hazır.
Toplan.
Selamünaleyküm arkadaşlar. İşlerden dolayı biraz video atamadım.
Işıklar, kamera ve kayıt.
İlk kan.
Yardımsız skor.
Ama bir de Cici oynayayım dedim.
Hava durumuna bir bakalım. Bugün güneşli, yarın güneşli, her gün güneşli.
İnşallah güzel bir performans alırız da bu oyundan biraz keyif alırız.
Bundan mükemmel bir dekor olur. Parti bozanlık yapmasana.
Bilgisayar olduğu için biraz klavye sesleri, mouse sesleri geliyor.
Düşman katledildi.
Onun için de kusura bakmayın.
Dön Yoyo, dön. Ye. Şovumu sakın böleyim deme.
Yardımsız skor. Bu çok iyiydi.
Ha, bileti ziyan ettin.
Ya baba, niye Allah'ını seversen niye doğruyorsun kendini?
Hadi dans edelim.
<laughs> Ya bu emücük güzel olmuş ya. Vallahi çok güzel olmuş. Çok hoşuma gitti. Şuraya bak.
Düşman katledildi.
<laughs> Allah'ım.
Sakin ol, kapanış gösterisi başlasın.
Seri katil.
Teşekkürler, teşekkürler, sağ olun.
İkide iki.
Ha, bileti ziyan ettin.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Süper tanklayış. Bu çok iyiydi.
Hop, buradayım.
Vallahi takım da güzel yani. Şu anda iyi. Vallahi destek vererekten gidiliyor bakalım. Tabii sonunda
İstikamet gelecek. Maceramız hiç bitmeyecek.
herhangi bir şey çıkmazsa.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Sen davetli değilsin.
Allah Allah. Balmont niye kaçıyor ya? Burada bir oynayalım dedik ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Hop.
Geri çekil.
Hadi eğlen. Şovum henüz bitmedi.
Yardım da aldım.
Takım arkadaşın katledildi.
Hop.
Durdurulamıyor.
Allah kahretsin ya.
Yardımsız skor.
Buraya kadar.
Bile bile de girilmez ha. Vallahi biz de yeri geldiği zaman fotoğraf filmi gibi yapışıyoruz yani. Yapacak bir şey yok.
Minyonları kesmemi bekle.
Henüz perdeyi kapatmanın zamanı değil.
Seri katil.
Yani karşı takım da bilmiyorum ki yani.
İkide iki.
Karşı takıma da harbiden çöp çöp gelmiş ya.
Hasar.
Bot mu attı bize, ne yaptı anlamadım ki yani.
Sonraki gösteri için mükemmel.
<laughs> Yani ne kadar sinir oldu. Şimdi bir de can düşüremiyor ya.
Ben ve Yoyo bu işi bayağı uzun zamandır yapıyoruz diyeyim, sen anla.
<laughs> Allah Allah.
Mutluluğun tanımı yoyo olmalı. Onu atsan da sana hep geri gelmeli.
Düşman katledildi.
O kapanış gösterisi başlasın.
Durdurulamıyor. Takımın kaplumbağayı katletti.
Vallahi çok sevdim bunu ya. Bu da ne kadar güzelmiş ya. Vallahi emoji var ya, on numara olmuş ya.
Buraya kadar. Takımın bir kule yıktı.
Allah Allah.
Dön yoyo dön.
Düşman katledildi.
Şovum henüz bitmedi.
Bir düşmanı katlettin.
Allah Allah.
Takım arkadaşın katledildi.
Kapanış gösterisi başlasın.
Düşman ikide iki attı. Düşman üçte üç attı.
Şov devam etmeli.
Hani bir laf var ya, hızlı giden, giden atın boku seyrek düşermiş. Şimdi bizimkisi ona dönecek. Biz şimdi hızlı hızlı başladık. Bu kadar sümüğü gibi yapışıp kalmayalım.
İnsanları eğlendiren bir dizi neden bitsin ki?
Seri katil.
Ağzının kenarındaki gülümsemeyi kaybetmeyenler bu hayatta her şeyi başarabilir.
Buraya kadar.
Şov henüz bitmedi.
Kana kuleniz yıkıldı.
Neyse ya, şurayı açayım ben de, buraya bir boş böyle olmayacak genelde. Erken yani bitsin bari. Ama vallahi şu, <laughs> şu emojiyi çok sevdim ya.
Dön yoyo dön. Hop buradayım.
Takımın bir kule yıktı. Bir kuleyi yıktın.
Işıksız ve renksiz sahne olur mu hiç ya? Sahne dediğin rengarenk, şen şakrak olur. Kapanış gösterisi başlasın.
Takımın bir kule yıktı.
İşte bazen bak dedim ya demin hızlı gidiyoruz diye. Allah'ını seversen ya şu büyücüye bakar mısın? Nereden nereye dolandırdın ya?
Takımın bir kule yıktı.
Ha,
Düşman katledildi.
desteğe bak. Zaten oyun bilmiyor. Harbiden bilmiyor yani. Ha,
Henüz perdeyi kapatmanın zamanı değil.
ner, nereye gidiyor? Ya sen nesin? Desteksin ya. Alacağın aklın seni o adam orada pırasa gibi doğrar çıkar yani.
Seri katil. Kana susamış.
Nerede?
İstikamet gelecek. Maceramız hiç bitmeyecek.
<laughs> Allah Allah. Vallahi çok güzelmiş ya.
Buraya kadar. İkide iki.
Kap onları yoyo.
Takımın bir kule yıktı.
Neyse, şuradan bir can
Ne zaman sahne
Rakipsiz.
toplayalım da ya.
Anlık infaz.
altında olsam kendimi evimde gibi hissediyorum. O kapanış gösterisi başlasın.
Düşmanı katletti.
Buraya kadar gelip öldüm. Hayat.
Efsanevi. İkide iki.
Süper tanklayış.
Toplan.
Şovum henüz bitmedi.
Takımın lordu katletti.
Lord'u takip et.
Efsanevi.
Yardımsız skor.
Hop.
İkide iki. Takımın bir kule yıktı.
Kapanış gösterisi başlasın.
Takımın bir kule yıktı.
Anlık infaz.
Efsanevi.
Şovum henüz
Düşman katledildi.
Tamam mı? Vallahi son ayakta yattık ha.
devam etmeli.
Zafer!
Tabii bizde de kardeşim şımarırsan olacağım vallahi bu kadar ömür gibi adam vurdun vallahi yapışır kalırsın yani. Allah'ım ya. Çık işte, niye zorluyorsun kendini? Yok.
Hayret bir şey ya. Neyse. Valla gene de güzeldi. Güzel oldu yani. Takımın eline sağlık. Güzel oynadılar. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. İnşallah yine başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.